Yani çok yakında ben şahsen savaş ilan etmeyi düşünüyorum. Ben çünkü şu anda Fransa cephesini savunurum. Hatta Fransa savaşa girerse şeyi bile direkt elinden alırım ya. Hollanda tarafını direkt elinden alırım. Sadece düşüncem şu. Önce bir miktar savunup daha sonrasında hani Polonya'yı tamamıyla fethettikten sonra Belçika, Belçika'dan sonra Fransa artık yani önümüzde diz çökecektir. Ya o halde ben savaş açıyorum ama siz nasıl geleceksiniz? Ayrı bir savaş mı oluşturacaksınız?
Bizim var golümüz var efendim, yani biz girebiliriz. Sıkıntı değil. Yani bizim gönüllerimiz bir diyelim.
O halde sizler için kesinlikle.
Evet.
O halde ben savaş açıyorum. Uygun mudur?
Tabii uygundur. Biz de girmeye hazırız şu anda.
Umuyoruz ki bir sürpriz yaşanmaz.
Uçaklarımız
Ben tüm uçakları bu arada generallere verdim.
Biz de şu anda ayarlamaları yaptık. Tam girebiliriz şu anda. Her şey uygun.
Tamamdır. Çok kısa. Bir tane panzer birimim çıkmış. Bunları da ekleyelim. Tamam, ben kendilerine savaşı açtım.
Tamam, biz de hemen katılıyoruz. Ayrı bir savaş olarak. Biz de girdik efendim şu anda.
Hoş geldiniz efendim. Zaten sizin de gelmenizle birlikte kendileri çok fazla dayanmayacaklar. Dayanamayacaklar.
Evet, biz de şu anda alttan itmeye başladık diyebilirim.
Birleşik Krallık karşıma geldi. Bakalım Fransa gelecek mi? Bizim için asıl önemli olan kısım Fransa'nın gelmesi. Eğer Fransa gelirse yani göreceği de var diyelim. Fransa geldi.
Fransa geldi, evet.
Biz direkt Belçika'sını düşürdük. Belçika tamamıyla düşündüğümüz gibi ilerledi. İtalya'nın ne yapacağı gerçekten çok önemli şu anda benim için.
Umarım İtalya karşıya geçmesin efendim yani. Tek umudumuz bu şu anda. Ya daha doğrusu geçse bile halledeceğimizi düşünüyorum ama.
Ya geçse bile halledilir ama tatsız olacağına tatlı olsun yani.
Ya
Biz de onu düşünüyoruz.
evet. İnşallah Sovyet toparlanırsa belki o da bizim yanımıza gelir. Tabii emin değilim yine de ama.
Sovyetler konusunda sıkıntı yok.
Biz aslında direkt Belçika'ya da savaşı ilan edebiliriz. Burada büyük ihtimalle bu arkadaş hiç şey yapmadı. Hani karşımızda durmaya çalışmadı. Çok yüksek ihtimalle Belçika'nın sınırında şu anda orduları. Hani şey yapmaya gerek yok.
Efendim
Ben bu arkadaşa Justify War Goal atayım. 115 gün diyor. Bunu peki
biz şu anda Varşova'ya doğru ilerliyoruz alttan. Son hızla.
çok, çok iyisiniz.
Hatta girdik bile diyebiliriz neredeyse.
Biz de Danzig War'ı geçtik. Buradan
Tamam, sınırda birleştik. Güzel bir paket attık orada. Aa, düştü mü? Yo, ne oldu? Ha, Rusya iç savaşı bitti. Tamam.
Rusya kazandı aynen. Hayırlı olsun. Dibimizde artık bir Rus ayısı da var.
Yani Rusya'nın güçlü olacağını hiç zannetmiyorum. Ama yine de belli olmaz diyelim.
Bildiğim kadarıyla bunu kazandığında
Çünkü nüfusu çok fazla.
tabii. Ya sadece askerlerine silah verip gönderse bile direnebiliyor. Ben bu arada Polonya topraklarına neredeyse hiç bakamadım. Fransa'ya hani bir Justify, Belçika'ya war goal oluşturuyorum ama
Yani Polonya'da sıkıntı yok. Bayağı ilerlediğimizi gördük.
ben sadece şeyi görmedim. Benim ordular ne yaptı ondan pek emin değilim. Ne diyorsun sen?
Yo, sizinkiler de iyi ilerledi.
Benimkiler iyi mi ilerledi?
Ha, yukarı tarafta biraz sıkıntı çıkmış efendim. Orayı görmedik ama ya yine de savaşın geneli olarak
Litvanya ya savaşın genel olarak kazandık da ben tabii hani o savaşı durdurmak gibi bir şey sağlamayacağım. Sadece onları kurtarmak istiyorum ama çok zor gibi. Litvanya savaşa girmiş. Yani Litvanya'nın savaşa girdiğini inan görmedim. Litvanya'da savaşa girince doğal olarak birazcık arkalanmış gibi bir şey olmuşuz. Şey küpe şey olsun kulağımızda küpe.
yani yine de hallederiz. Şu anda zaten Polonya'da büyük bir ilerleme kat ettik. Devamı gelir.
Submarine spamlamaya devam ediyoruz. İngilizlere karşı.
Benim bazı sınırlar seninle şey olmuş.
Evet.
Birleşmiş aşağıdan. Onlar iyi değil. Buraya doğru çekelim onları.
Paketi bitirelim. Ondan sonra Polonya cephesine döneriz.
Paketi bitiriyorum. Rusya bir diğer şeyi de aldı.
Evet, Rusya bitirdi diyebiliriz artık. Tek Finlandiya tarafında kaldı. Onu da halleder.
Varşova düştü düşecek. Hava savunmamız nasıl? Havayı niye kaybediyoruz ya? Abi bu arkadaşlar havayı basmamışlar mı?
Havayı niye kaybediyoruz?
Komutanlara vermek kötü bir fikir galiba ya. Yani komutanlardan aldım olabildiğince. Hatta daha da yüksek ihtimalle İngiliz, Fransız şeyleriyle de savaşıyoruz. Biz de orada kötü oldu ya. Büyük bir askeri birliğimiz yok oldu.
Tamam, paketi kapattık. Yani bundan sonra
Ruslar bir görüşmek istemişler.
yolumuz basit.
Ben Ruslara gidiyorum.
Selamlar Sayın Almanya.
Merhabalar, nasılsınız?
Efendim bir kutlamaya falan gelirsiniz diye düşündüm ama.
Şu an başımız birazcık dolu dolu olduğu için kusura bakmayın, çok fazla bir dikkat edemedik. Bu arada tebrikler öncelikle.
Hı hı.
Biz de bir kendi içimizde bir şeylerle uğraşıyoruz.
Teşekkürler efendim.
Hem bir yandan Polonya, bir yandan az önce Belçika öldü.
Hı?
Bir yandan işte biliyorsun Fransızlar bize karşı. Bunlarla bir şey varken valla unuttuk, ne yalan söyleyelim.
Neyse sorun değil. Daha ileride çok muhabbetimiz olur sizle.
Şu an keyfiniz yerinde anladığım kadarıyla.
Yani tam olarak değil ama bir şeyler daha yapacağız efendim. Bir şeyler daha yapacağız. Siz Polonya'da benim hakkımı vereceksiniz diye düşünüyorum.
Mükemmel. Kesinlikle. Yani, Polonya'da hakkımız olan çok fazla toprak var.
Tamamdır efendim.
Yarısı.
Hı hı. Ona göre bir barış anlaşması yaparsınız siz. Size güveniyorum.
Kesinlikle.
Kusura bakmayın.
Ya ben isterseniz alıp mı vereyim, savaş mı ilan edersiniz?
Görüşmenizi bölmek Sayın Hitler, daha doğrusu şey Kanaf, benim bir şey sormam gerekiyor da
Buyurun.
kurallarla ilgili şöyle ki şimdi bu yazılı Age of History için yazılı olan kurallarda şey varmış. Ben tam olarak bilmiyorum ama AI'ları ittifaka almak yasakmış galiba. Yani ya da savaşa çağırmak yasakmış. Yani öyle dediler. Bu kural hoi4 için de mi geçerli? Yani hala geçerliliği koruyor mu peki? Yani
Ne dersiniz?
ya ben bilmiyorum.
Bence NPC'leri almakta hoi4'te sıkıntı olmaz ya.
Aynen her
Şey çünkü Fransa buna karşı yani gideceğini söyledi öyle bir durum olursa.
şey İspanya'yı savaşa dahil ederse falan mı?
Ya galiba ben öyle anladım.
Bence NPC'leri yanımıza alabiliriz ya. Sıkıntı olmaz.
Ya şimdi kurallarda o şekilde yazıyor.
Yani
Gerçi evet.
ben bu sunucuda bile ilk defa yani seslere giriyorum. Yani pek bilmiyorum. Sadece sormaya gel. İstersen işte, Fransa'yla bizzat konuyu konuş. Yani ben çok bir şey, araya girmeyeyim şimdi bana patlamasın olay.
Yok yok.
Ben daha ilk defa geliyorum buraya.
Yok yok. Şeysin, haklısın. Şey olsun ya, bu defaya mahsus tamam o şekilde hani müsamaha gösterelim. Çünkü kurallarda gerçekten öyle bir şey yazıyordu.
Olur.
Ama bundan sonra ki Hearts of Iron 4'ler için
AI'lar dahil bundan sonrakinde hoi4'te AI'lar dahil olur ama şu an dahil olamaz.
dahil ederiz aynen. Aynen.
Tamam o zaman ben Macar'a söyleyeyim. Kalkıp da AI'yı çağırmasın savaşa.
Tamam. Çağırmış.
Abi çağıramazsınız ya.
Tamamdır ben gidip söyleyeyim.
İspanya'yı çağıramazsınız ya.
Tamam. Tamam çağırmıyor çağırmıyor.
Çağırmış.
Ben gidip söyleyecektim.
Çağırdı adam yedi aşağı ya.
Adam çağırmış ki.
Aa çağırmış mı? Hadi ya.
Ben İngiltere'yi almadım abi şeye,
Evet.
Geç kal. Geç kaldım.
ittifaka.
Ay, abi benim suçum değil bana
Saniye.
Başka yaptığım şey ya.
bakmayın. Ya
Saygıdeğer Macar, biz ne unuttuk?
Efendim unutmaktan ziyade şu anda İspanya Fransa'ya saldırdı. Büyük ihtimal askerlerini oraya çekecektir Fransa.
İspanya mı saldırdı, sen mi dahil ettin?
Yani bize teklif geldi, biz de kabul ettik diyelim.
Ha, anladım.
Şu anda İspanya'ya asker çekecektir.
Kendisi
Siz de saldırabilirseniz iyi olur şu anda.
saniye. Ya zaten şöyle yapay zekayı savaşa dahil etme yokmuş. Kurallarda böyle bir kural varmış.
Var mıymış?
Evet. Biz bunu gerçi Age of History 3 için hazırlamıştık ama neticede adam haklı bir şekilde diyor ki kural diyor kuraldır var diyor, ben ona göre İngiltere ile müttefik kurmadım diyor.
Yani aslında haklı, evet. Ama ben de zaten çağırmadım. Öyle bir durum var.
Bireysel olarak savaş ilan etti.
Hayır, yani bireysel olarak değil ama bana şey gelmedi yani.
Eventle.
Bu adamı aynen bu adamı savaşa ile çağırıyor musun diye bir şey gelmedi. Saldıracak yazdı. Ben de hayır yok zaten. Hayır bir şey diyemedim maalesef.
Anladım. Bir gideyim söyleyeyim. Efendim olay şu şekilde olmuş.
Abi ben
Event gelmiş. İspanya hani saldıracak diye. Evet hayır olan bir şey değil. Hani direkt saldıracak diye o şekilde savaşa girmiş.
Şeye çek. Şeye Son autosave'e çek. Son autosave'e çek.
Abi tam biz şöyle yapsak biz
Kaybediyor şu an. Kaybediyor şu an. Ben İngiltere'yi aldım mı? Almadım amına koyayım. Amerika'yı aldım mı?
abi tamam
Almadım.
Neticede savaşıyoruz evet.
şu an
Solo Fransa'yı aldım.
yani biz şu durumu şöyle yapalım, şöyle yapalım.
Avrupa'yla şeyim.
Bir sakin olalım şimdi öncelikle. Yani sonuçta biz burada oyun oynuyoruz. Yani kavga etmeye gelmedik biz buraya. Sadece oyun oynamaya ve eğlenmeye geldik.
<laughs> Bana olsa ben de triggerlanırdım.
Ben bile açıkçası ya şu an oyunda bile değilim <laughs> zaten. Şu an sadece sesli de şey yapıyorum, temsilciyim. Ya aslında oyuna girecektim. Geç kaldım. Türkiye falan almayı düşünüyordum fakat gelemedim.
Furkan.
Geç kaldım.
Furkan.
Fikir yaparım.
Furkan.
Ben autosave'e çekeyim o zaman. Ama eğer eventle giriyorsa bu tekrardan otomatik olarak bunu savaşa dahil eder. Ama autosave alayım.
Atacak abi.
O zaman şey yaparım. Ben Portekiz'den dalarım İspanya'ya.
Atacak o zaman abi ittifaktan. Var mı böyle bir şey?
Yani bana kimse bir şey söylemediği için ben bayağı geniş bir ittifak kurdum ama.
Niye ittifak alıyor? Amını sikeyim, Macaristan niye ittifakını alıyor bu adam?
Evet.
Mal mı bu adam?
Yani o da aslında eventle geliyor. Ama şimdi bir sonrakiler
Ben ittifaklarımı ne yapayım?
için Hearts of Iron 4'te zaten hani müttefik yapay zeka müttefiki de savaşa dahil olur. Burada yapay zekalar o kadar şey değil.
Ama bu sefer evet kurallarda öyle bir şey yazıyordu.
Ya sen adam da ona göre hazırlanmış yani belli belli. <laughs> Bu kadar çok şey kızdı. Yani abi ben beni aracı etmeyin. Ben sadece burada bakanlık yapıyorum. Oyunda bile değilim.
Ay hava da çok sıcak oldu. Dur şey yapıyorum.
Abi ben İngiltere'yi aldım mı? Amerika'yı aldım mı? Siz niye alıyorsunuz adamı? Event'le geliyorsa alsın abi.
Ama şimdi sonuç olarak kanka teknik olarak savaşa giriyoruz yine biz İngiltere ile olsun.
Abi bu hoi4 çok daha farklı bir oyun olduğu için yani
Ben ittifakımı aldım mı? Kural ihlali yapmadım ben. Senin belirlediğin kurallar hocam bunlar.
abi tamam.
Doğru evet <laughs> kurallarda yazıyordu, bir şey diyemem.
Ya hak ben adam haklı ya yani. Son kuralda yazıyor. Kuralda yazıyor.
Bu arada oluşturdum, gelin.
Ben İtalya için de hazırlandım bu arada. İtalya'ya falan güvenmiyorum.
Belli belli. <chuckles> Abi savaş çıkacak net.
Odanın ismi ne?
Geçemezsiniz abi. Fransa'yı itemezsiniz.
Kanf yine kanka. Diğerlerine de söyleyeyim. Kanka yine oda oluşturdum. En son autosave'i aldım. Haberin olsun.
Hı hı.
Oluşturdum, gelebilirsin.
Tamamdır, gelirim.
Kanka yeni lobi oluşturdum. Yine adı kanf, gel. Direkt şey İspanya'yı müttefikten at. İspanya hani senin müttefikindeyken en azından katılmasın savaşa.
Tamam. Onu ayarlayayım.
Ama Fransa savunmasını kurmuş. Yani bir savunma hattı. Büyük ihtimalle her yere şey yaptı.
Port dikti değil mi?
Mecnun hattı gibi. Çünkü şey direkt şeye kadar bırakmış zaten. Göle kadar bırakmış. Ama şeyi düşündü mü bilmiyorum. Biz bu adamı arkadan hani deniz çıkartmasını düşünmüş müdür? Düşünmemiş midir? O konuda emin değilim.
Ha.
Deniz çıkartması böyle bir şey tarafına, İngiliz kanalındaki işte derenin arkasına, gölün arkasına şeyle bence şeyi kırılır.
Yani şey yapsak, İspanya'dan atsak, askerleri İspanya'ya taşıyıp oradan atsak.
O yine problem olabilir ama mesela
Ama o savaşa girmiyor.
savaşa girmiyor ama savaşa girmiyorsa kullanamazsın ki limanlarını. Ya ben kullanamıyorsun diye biliyorum.
Bilmiyorum, öyle bir kural varsa.
Yani şey kural olarak değil, direkt oyun mekaniği sana izin vermiyor. O adam savaşta değil ya, sen onun limanını kullanarak
Ha, yok yok. Kullanabiliyorsun ya, liman hakları istiyorsun.
kullanabiliyor musun?
Evet.
Ya ben İngiliz kanalından kesin çıkartma yaparım. Geri kalanını aslında evet, sen de İspanya alt taraftan böyle çıkartma çekebilirsin.
Şu Polonya'yı hızlıdan bitirsek aslında askerleri oraya taşısak diye düşündüm.
Ya askerleri taşısak bile burada direkt hat çekmiş, hiç saldırmıyordu. Sadece savunuyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Çok etkisi olur mu bilmiyorum.
Ya evet, onu da düşündüm de İtalya ile görüşmek lazım bu durumda.
Ama yine Polonya, İtalya zaten rahatta kal.
İtalya'ya bir şey yapmak lazım. Ayartmak lazım diyeyim.
Ama büyük ihtimalle İtalya'yı da aşağı, orada bak çok büyük bir dere var. Büyük ihtimalle orayı fortlamıştır bu.
Çıkarma atabilir İtalya yani. Donanması güçlüdür diye tahmin ediyorum.
Tabii canım. Ya ben belki İngiliz kanalından zorlanabilirim. İngiltere var ama. Bu arada Sovyetler gelmedi. Bir problem mi oldu? Bakayım. Efendim hala gelmedi.
Bir oyun dondu da şu anda düzeldi. Geliyorum hemen.
Tamam.